Niye salıyorsun? E abi ben hafta içi zaten çok dışarı çıkaramıyorum. Burası küçük bir alan. Ya çok küçük değil Allah'tan. Biraz uğraştık. Tel örgüye şey- Bak ısırma. Burnunu koparım ha. Isırıp durma. Isır, ıs, ısırırsan şımar. Yani şımarma. Uslu ol. Vallahi ayaz var arkadaşlar. Nem yok burada çok ya. Burada nem yok. Karon Kobra'nın tüyleri uzadı arkadaşlar ya bu ara. Kış tüyünü mü geçti? Ne oldu? Lan! Şşş. Bak ısırıyor, o da seni ısırıyor ama ha. Joker'i de boş sanma yani. Mermi Joker. Mermi Joker'i hafife alma yani. Oğlum dur, beni devireceksin lan. <laughs> Eşek. Eşeği deviremiyoruz bile. Bak üstüne çıkıyorum yine devrilmiyor. Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hadi. <laughs> Üstüne çıkıyorum ne devrilmiyor bak. <laughs> Ne yazmışım? Moralim yazacaktım. Ne yazmışım? Gel. Mamba. Gel. Ne oluyor lan? Aleykümselam. Vallahi iyi değilim ya. Moralim bozuk. Moral, molerim. Molerim. Moralim. Düzeltirim yayından sonra. Kangal. Kangal değil bunlar ya. Gel. Ay. Türkiye çoban köpekleri. Bak bun, bununla hiç oynamıyorsunuz. Onu oraya iyi sermişsiniz. Al abi. Bunu biz boşuna mı yaptık buraya? Bunu biz boşuna yapmadık biz buraya. Yavaş lan. <laughs> Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Bunu öyle kolay. Bunu öyle kolay çekebilir misin sen? Beni ısırma oğlum. Beni niye ısırıyorsun?
üç yüz yirmi bir kişi oldu. Bak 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 bak. Psikopatı görüyor musun sen? Hey yavrum benim. Pitbull gibi tutuyor be. Pitbull musun sen be? Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş. Yavaş yuvarlama. Köpeği yuvarlama o tarafa gel. <laughs> Ulan ya. Nasıl yuvarladı gördünüz mü? Gel lan buraya. Şşş. Hadi çek bakayım. Çek bakayım, çek bakayım, çek bakayım, çek. Çek bunu, çek bunu. Şşş. Birden fazla sevgi gösterdiğinde diğeri kıskanıyor mu? Diğeri sevmiyor ki arkadaşlar. Böyle bazısı çocuk gibi oluyor. Hayvanlar da karakterleri farklı oluyor yani. Bak diğeri orada takılıyor. <laughs> Hadi yumruk atacağız. Hadi. Ne oldu? Biz de boş değiliz. Öyle artist artist hareketler yapma. Moralim neden bo- bozuk? Anlattım ya arkadaşlar. Moralim adamla tartıştık diye münakaşaya girdik. Adam silahla ateş etti. Adamın köpeğini boğdu Mamba. Mamba adamın köpeğini boğdu. Adam ateş etti silahla. Benim yanımda oldu olay. Tabii ben de oradaydım. Havaya ateş et dedim. Havaya ateş etmende problem değil ama ilk başta öyle bir hata yapma dedim. O da dedi ki yok dedi, köpektir bu yapar. Havaya ateş edecektim. İyi dedim, havaya ateş et. Ama havaya ateş etmesi, etmesi de hayvanları korkuttu. Ama hak veriyorum neden ateş etti. E, hayvanın köpeği şey adamın hayvanı köpeği hamileymiş. Mamba da gidip köpeği boğunca Mamba da gidip köpeği boğunca